خلي عنك الهم يا قلب.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugün Allah nasip ederse 30. söze ulaşmış bulunuyoruz. Bugünkü 30. sözümüzü İmam İbn Teymiye'den seçtik. Bakınız İmam İbn Teymiye rahimahullah şöyle demektedir. Bidat ilkin küçük basit şeylerde zuhur eder. Nübüvvet nuruyla, sünnetle amel etme zayıfladıkça güçlenir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bidat dinde delili olmadan ibadet amaçlı söylenen bir söz ve yapılan ameldir. Bidat, dine Allah izin vermeden ekleme ve çıkarmadır. Bidat bir sünneti imha eder. Her bidatçı bir din koyucusudur. Her din koyucusu konumuna, niyetine ve ameline göre günahkardır. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bidat şer'i bir delile dayanmadığı için sahibine kötü akıbeti getirir. Çünkü bunu yapan kimse Allah adına dine ekleme yapmaktadır. Dine ekleme yapmak bize verilmiş bir yetki değildir. Daha doğrusu hiç kimseye yetki verilmemiştir. Peygamber bile Rabbimizin izniyle onun emrettiği bir şekilde dini olduğu gibi tebliğ etmiştir kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bidatler İslam dininin sahih itikat ve ameline karşı başlatılan savaşın en temel unsurudur. Çağlar boyunca bidatçiler çok cahil ve çok bağnaz kimselerden oluşmuştur. Bidatçiler dine zarar verdiklerini fark etmezler kardeşlerim. Aksine dinin aslını kendilerinin yaşadıklarını zannederler. Bir kimsenin dini sözünün ve amelinin bidat olduğunu kavramanın en kolay yolu kardeşlerim, bu kimseye söylediği sözün ve yaptığı amelin delilini, kaynağını sormakla bilinir. Çok az bidatçı insaflıdır kardeşlerim. Çok az bidatçı gerçekle yüzleşmeyi sever. Çok az bidatçı delille bakar. Çoğu bidatçı tarikatçıdır, mu'teziledir, eş'aridir ve haricidir. Bunlardaki bidatçilik çok yaygındır kardeşlerim.
Örneğin haricilerin en belirgin kadim ve çağdaş bidatı, Müslüman idarecileri ve Müslüman toplumu tekfir etmeleri, canlarını, kanlarını, mallarını mubah görmeleridir. Bu bidatçilik gayet sapık bir çizgidir kardeşlerim. Mu'tezile'nin bidatı, aklı Kur'an ve sünnetin naslarının önüne alarak aklın ifade ettiğini mutlak doğru kabul etmek ve ona göre inanmaktır. Bu bidatçilik de gayet sapık, yerine göre de küfre taşıyan bir bidatçiliktir. Mu'tezile akımının en belirgin yönü, selefin akidesine ve ameline akılla cevap vermeye kalkmasıdır ki bu büyük sapıklığı getirmiştir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, tarikatçıların bidatinin sınırını açıklamaya ne vaktimiz yeter ne de soluğumuz. Çünkü bunların bidatçiliği sınırsızdır, aşırıdır, üstelik gayet tehlikelidir. Çünkü bidatçiler şirke, küfre, bidate ve sapıklığa düşmeye en yakın fırkadır. Allah'a şirk koşmadan tutun, ibadete kafadan bir şeyler eklemeye kadar her şeyde bidat bataklığında boğulurlar. Allah'a ibadet ederken hevalarını öne çıkarırlar. Sünneti bilmeden kafadan ibadet tayin ederler. Ayet ve hadisin belirttiği itikadi yolu benimsemek yerine atalarından gelen bozuk kitaplara itimat ederek sapık görüşler ileri sürerler. Örneğin tarikatçılar İmam Rabbani'nin Allah'ın semanın üstünde olduğunu söyleyen cahildir, hatta kafirdir sözünü onun eserini kaynak göstererek iddia eder, isnat eder. Böylece hem ayete muhalefet ederler, hem sahih hadise muhalefet ederler, hem de bağlı oldukları imamları İmam Ebu Hanife rahimahullah'a muhalefet ederek itikatta belirttiklerine inattan, bağnazlıktan aykırı düşerler. Ve aynı zamanda yanmayan kefenler iddia ederek bidatler işlerler. Cinsel gücü arttıracak dualar uydurarak Allah'ın Resulüne isnat ederler. Ölü efendilerinden yahut yaşayan efendilerinden, kabirde yatan kimselerden, türbelerden çok açık bir şekilde yardım isterler. Bunların yaptıkları küfre taşıyan bu bidatlerin saymakla bitiremeyiz. Lakin muayyen şahsa indirip tekfir etmek bizim usulümüzde asla yoktur. Bize düşen Kur'an ve sünnete uygun düşmeyen bir itikadı ve ameli hatayı zikredip ondan insanları sakındırmaktır. Muayyen şahsa indirip adıyla onu tekfir etmek, selefimizin tavsiye etmediği, selefi salihinin ilmi bir usulü değildir, kaidesi değildir, edebi değildir, üslubu değildir.
Bu asla tasvip etmediğimiz bir davranıştır. Kardeşlerim, İbn Teymiyye bu metninde, bu cümlesinde özetle bakınız bidatlerin küçük küçük, basit basit başladığını, sonra büyüdüğünü ve özellikle de sünnetin toplumda saklı kalmasıyla, açığa çıkmamasıyla, zayıflamasıyla gün yüzüne çıktığını ve bidatçilerin de çoğalmasıyla sünnetin zayıfladığını ortaya koymaktadır. O yüzden kardeşlerim, her bir bidat bir sünnetin, bir delilin ortadan kalkmasını değerli kardeşlerim temellendirir. Bundan dolayı bidatten ve bidatçiden sakınmak, Kur'an ve sünnetin izinde gitmek gerekir. Rabbim bizi tekfircilik bidatinden ve ibadette ortaya atılan bidatlerden muhafaza eylesin. Rabbim bizi Kur'an ve sünnet izinde giden salih, dürüst müminlerden kılsın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik.
وتوقع واردا في كل حين يشرح الصدر من الحق المبين.
Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk.
واعبد الله وكن به مستعين، خل عنك الفكر في أمر مضى والذي يأتي وسلم.